Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle damak çatlatan cinsten denir ya, öyle bir tabir vardır. Aynen öyle bir pasta yapacağız. COCOSTAR pastanın ganajlı halini değil, karamelli, fındıklı, fıstıklı yani Snickers halini yapacağız. Hemen tarifimize geçelim. İlk önce ben karamelimi yapmakla başladım. Bir su bardağı toz şekerimi tavama aldım. Kısık bir şekilde karamelize olmasını bekledikten sonra, hiç bu arada kaşık değdirmedik şekerimize. Bir yemek kaşığı tereyağı ekledim. Yavaş yavaş karıştırdım. Daha sonra bir paket sıvı kremamı azar azar dökerek yavaş yavaş karıştırıp karamelimi hazır hale getirdik. Yalnız bazı şekerlerde tamamen erimeye olmuyor. Böyle topak topak kalabiliyor. O zaman hiç korkmayın. Süzgeçle karamelizini süzün. Üzerine kalan parçacıkları atabilirsiniz. Benim şekerimde de öyle bir hal geldi başıma. Ben öyle yaptım. Hiçbir sıkıntı olmadı. Daha sonra bir büyük kasede fındık ve fıstıkları ikiye böldüm. Çok fazla küçültmedim. Onları da karıştırdım karamelime. Harika bir Snickers'ım oldu. Karıştıralım. Şimdi o hazır olsun. Daha sonra kekimize geçeceğiz. Karamel sevmeyen var mıdır bilmiyorum. Ben tek kelimeyle hastasıyım diyebilirim. Çok severim. Hemen krem şantimizi hazırlayalım. 1 su bardağı süte 2 paket krem şantimiz var. Ben hazır kullandığım için 1 su bardağı ekledim. Çırpalım. Daha sonra 1 yemek kaşığı pudra şekeri ekleyelim. 2,5 su bardağı da Hindistan cevizi ekleyip iyice karıştırıp buzdolabına dinlenmeye alalım. Hemen kekimize geçelim. 2 yumurtayla 1 çay bardağı toz şekeri güzelce köpürene kadar çırpalım. 1 çay bardağı sütümüzü ekleyelim. Çırpalım biraz daha. Daha sonra spatulaya geçeceğiz. 1 su bardağı unumuz var. 2 yemek kaşığı kakaomuz, 1 paket vanilyamız, 1 paket kabartma tozumuz var. Onları eleyerek spatula ile karıştıralım. Margarin her yerine sürdüğümüz kelepçeli kalıbımıza kek karışımımızı dökelim. Bu arada fırınımızı daha önceden 170 derecede ısıtalım. Ve kekimiz pişene kadar zaten kürdan testi yapmadan hiçbir zaman keklerimizi almıyoruz biliyorsunuz. Evet, güzelce bir kıvam oldu kekimizde.
Şöyle bir tezgaha da vuralım, havasını alalım kekimizin. Bunu her kekte uygulayalım mutlaka, pandispanyada dahil. Evet, kekimiz pişti. Normalde tarifinde bir su bardağı geçiyor ama ben şöyle büyük boy bir çay bardağı döktüm. Aşırı ıslaklık sevmiyorum keklerde. Evet, şimdi dolapta soğuttuğumuz Hindistan cevizi karışımımızı güzelce kekimizin üstüne yayalım. Bu arada kekimiz de soğudu. Hindistan cevizli krem şantimiz de gördüğünüz gibi çok güzel bir kıvam aldı. Güzelce yayalım. Normalde 2,5 su bardağı Hindistan cevizi kulağa çok geliyor. Ben ilk denediğimde Allah Allah acaba yanlış mı dedim ama krem şanti bayağı yiyor, yani emiyor Hindistan cevizini. Sakın eksik koymayın çünkü tam tarifi böyle. Güzelce düzeltelim. Daha sonra karamelli fındığımızı, fıstığımızı koyacağız. Bu arada sertleşirse karameliniz hemen benmari usulü bir cezvenin üzerine koyabilirsiniz. Hemen yumuşuyor. Güzelce yayalım. Vaktiniz varsa 2-3 saat, yoksa 1 saat kadar mutlaka buzdolabında dinlendirin. Karameli bayağı bir sertleşmesi lazım servis yapmanız için. Tabii ki bu tarz pastalar her zaman söyleriz. Bir gün önceden yapılırsa çok daha lezzetli oluyor. Bu arada en önemli hatırlatmamı yapayım. Baharın Yemek Sepeti YouTube kanalıma ve Instagram adresime abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.